Yatırım Araştırma Uzmanı Deniz Kahraman. Sizlerle bugün Borsa İstanbul ve Nasdaq arasında gerçekleştirilecek stratejik ortaklığın yatırımcıya neler getireceği üzerine bir sunum hazırladık. Sizlere bu konu hakkında bir bilgi vermeye çalışacağız. Sunumumuzun ilk bölümü Nasdaq hakkında bilgi vermek üzere hazırlandı. İkinci bölüm Borsa İstanbul Nasdaq Stratejik Ortaklığı. Üçüncü bölümde sonuç ve değerlendirme olmak üzere. Nasdaq hakkında kısaca bilgi verecek olursak, Nasdaq OMX dünyanın ilk elektronik pay senedi pazarını uygulayan borsası. Gelirinin %40'ını sattığı teknolojiden ve veriden sağlayan bir kuruluş. Dünyadaki 10 işlemden biri Nasdaq tarafından gerçekleştiriliyor. Bünyesinde 24 borsa, 3 takas ve 5 saklama kuruluşu bulunuyor bu örgütlenmenin. 30 ayrı projede Borsa İstanbul'da hem insan kaynağı hem de bilgi alanında destek verecek. Borsa İstanbul 6362 sayılı Sermaye Piyasası Kanunu'nun 30 Aralık 2012'de yürürlüğe girmesiyle birlikte anonim şirket haline gelmişti hatırlanacağı üzere. %49 pay hazineye, %51 pay Borsa İstanbul adına kaydedilmiş durumda. Borsa İstanbul Nasdaq OMX ile 6 Kasım 2014 tarihinde stratejik ortaklık anlaşması gerçekleştirmişti. Nasdaq OMX Borsa İstanbul'da %5 pay sahibi oldu böylelikle. 21 Eylül 2015 tarihine kadar Nasdaq geçişi de tamamlanmış olacak. Webinarımızı hazırlamadaki gerekçemiz de 21 Eylül'de yeni uygulamaya geçilecek olmasıydı. Bu uygulama neler getirecek birazdan buradan bahsedeceğiz. Nasdaq Stratejik Ortaklığı, teknoloji transferi, bilgi transferi, danışmanlık hizmetleri ve iş ortaklığı hizmetleri olmak üzere Borsa İstanbul'a çeşitli katkılar sağlayacak. Ortaklık neler getirecek konusunda Nasdaq markası yabancı yatırımcı nezdinde Borsa İstanbul'a duyulan güveni artırabilir. Daha hızlı teknolojik altyapı kurulabilir. Daha önce saniyede 2500 emir işleyebilen Borsa İstanbul'da teknolojik dönüşümle birlikte işlenen emir sayısı 30.000'e çıkabilir. Borsa İstanbul'un küresel finans sistemine entegrasyon düzeyi böylelikle artabilir Nasdaq markasıyla birlikte. Teknolojik yansımalar konusunda borsa işlemlerinde dünyada kullanılan en ileri teknoloji olan Genium iNet Trading sistemine geçilecek. Borsa İstanbul entegrasyonuna birlikte daha teknolojik bir altyapı kullanacağız. Yeni sistemle beraber emir öncesi risk yönetim modülü, işlem sonrası risk ve teminat yönetim modülü Borsa İstanbul'a eklenecek. SPK'nın etkin gözetim yapabilmesini mümkün kılacak Smart Integrity Surveillance sistemi ile birlikte alım satım platformu daha şeffaf bir hale gelebilecek. Daha şeffaf Borsa İstanbul'da daha fazla kurumsal yatırımcı tipini çekebilecek.
BISTECH geçiş takviminde en önemli tarih 21 Eylül tarihi. 21 Eylül'de yeni sisteme geçilmiş olacak. İnfografikte de açıkça gözüküyor. Sorular ve cevaplar bölümüne geldiğimizde işlevsel değişikliklerin neler olacağından bahsedelim kısaca. Yeni düzenleme ile birlikte tek seans uygulamasına geçiş planlanıyor. Ancak ilk etapta bu devreye alınmayacak. Yeni sistemde öğle arası ilk etapta 12.50-13.30 arasına kısalacak. Eski sistemde 12.30-14.15 arasındaydı öğle saati. Baz fiyat olarak bir önceki seanstaki kapanış fiyatı baz alınacak. Tarihli emir verilebilecek. İlk etapta bu sistem devre dışı olacak. Fiyat gösteriminde virgülden sonra 3 hane kullanılacak. İşlem terminallerinde hali hazırda 5 kademe olan derinlik 25 kademeye kadar artırılabilecek. Veri sağlayıcıların bunun 10 kademesini sağlaması planlanıyor ilk etapta. Yeni pazar yapılanmasına geçilecek. İşlevsel değişiklikler temel olarak bu şekilde. Fiyatlarla ilgili değişikliklere geldiğimizde baz fiyatın tespiti bir önceki seansın ağırlıklı ortalama fiyatı en yakın fiyat adımına yuvarlanarak daha önceden baz fiyat uygulaması yapılmaktaydı. Yeni sistemde bir önceki işlem gününün kapanış fiyatı baz fiyatı olarak belirlenecek. Fiyat marjı ve fiyat limitleri paylar ve borsa yatırım fonları için %20 olarak uygulanacak. Fiyat adımlarının belirlenme yöntemi de bir değişiklik var. Mevcut uygulamada fiyat adımı baz fiyata bağlı olarak seans başlamadan belirlenmekte ve ilgili seans boyunca fiyat seviyesi başka bir kademeye geçse bile değişmemekteydi. Yeni uygulamayla işlem sırasında fiyat seviyesine göre belirlenebilecek fiyat adımları. Hisse fiyatı 20 TL'yi seans içinde geçse dahi seans içinde fiyat adımı 0,02 TL olarak yeniden düzenlenebilecek. Önceki uygulamada bu mümkün değildi. Ancak kapanış sonrası yapılabilmekteydi fiyat adımının değişikliği. Yeni uygulamayla kuruş alanı 3 karakter olacak şekilde fiyat gösterim mümkün olacak. 10.05 TL yerine 10.05.0 şeklinde gösterilebilecek. Yeni sistemle geçişle birlikte fiyat adımları 20 TL üstünde itibaren 0.02 TL, 50 TL üstünde 0.05 TL, 100 TL üstünde 0.10 TL olmak üzere belirlenecek. Yeni uygulamayla emir sürelerinin uzatılmasına izin verilecek. Mevcut uygulamada bir emir girildikten sonra günlük emir en fazla günlük emir seanslık emre çekilebiliyordu. Fakat seanslık emir günlük emire uzatılamıyordu mevcut uygulamada. Yeni uygulamada bu mümkün olacak.
Yeni emir tipleri geliyor. Yeni emir ve kalanı iptal et emri dışında yeni emir tiplerinin bir kısmı başlangıçta, bir sonraki kısmı sonraki aşamalarda devreye alınacak. Devre kesiciler devreye alınacak. Fiyat değişimi eşik değerlere ulaştığında geçici süreyle emir toplama aşamasına alınacak işlem durdurulacak borsa tarafından. 5 dakika içerisinde emirler işlendikten sonra yeniden tekrardan sürekli işlem alınabilecek. Bu oynaklığı düzenlemeye yönelik bir adım. Piyasa emirleri yeni emir tiplerinden halihazırda da geçerli bu emir. Fiyat olmaksızın sadece miktar belirtilerek girilen emirler piyasa emri pek çoğumuzun kullandığı. Piyasadan limite emirler, piyasa emirleri gibi fiyatsız olarak girilen, karşı taraftaki sadece en iyi fiyat kademesinde bekleyen emirlerle eşleşen, kalan kısım son işlem fiyatını dikkat alarak limit fiyatlı emre dönüşür. Emir büyüklüğü en iyi fiyattaki adımı karşılamazsa bu emir tipi geçerli oluyor. Emirler açılış fiyatlı emirler ve kapanış fiyatlı emirler muadili olarak değerlendirilebilir mevcut sistemdeki. Belirlenen eşleşme fiyatı seviyesinde karşılanmadan kalan emirlerle işlem yapmak üzere girilen emirlerdir. Koşullu emirler, miktar koşullu emirler. Belirtilen fiyat seviyesinde emrin içerdiği fiyat miktarın tamamını karşılamıyorsa işlem görmeyen emirlerdir. Atıyorum 10.000 lot alım emri gönderdik. Belirtilen fiyat seviyesinde emrin tamamını karşılamıyorsa bu emir sistem tarafından iptal ediliyor. Fiyat koşullu emir, cari fiyatın koşullu olarak belirtilen fiyat seviyesine ulaşması durumunda aktif hale gelen emirdir. X fiyatından satın almak istiyorum. O fiyatta fiyat ve miktar karşılıyorsa fiyat koşullu emir gerçekleşiyor. Zaman koşullu emirler seansın önceden belirlenen bir bölümünde aktif hale gelen emirlerdir. Bu emir tipleri de daha sonraki dönemde uygulamaya alınacak. Seansın önceden belirlenen bir bölümünde aktif hale gelecek zaman koşullu emirler. Başlangıçta devreye alınmayacak emir tiplerine baktığımızda ise tarihli emirler, sunumumuzun başında da dikkat çektiğimiz dikkat çekiyor. Yeni yapıda tarihli emir girilebilecek. 30 gün süreyle bu emir geçerli olabilecek. Fakat ilk başlangıçta böyle bir uygulama söz konusu değil. Küsurat işlemlerine izin verilecek. Ayrı bir işlem sırasında bir adetin altındaki miktarlarla da işlemler gerçekleştirilebilecek. Orta nokta emirleri ve işlemleri normal emir defterine kıyasla daha büyük miktarlı emirlerin kendi aralarında eşleşmelerine imkan sağlayacak. Buradaki sınır da 1 milyon TL ile 30 milyon TL arasında.
Ağırlıklı ortalama fiyattan işlemler gün sonunda ilgili fiyat sırasında, pay sırasında oluşan ağırlıklı ortalama fiyatı ya da kapanış fiyatı gibi bir fiyatı referans alarak işlem gerçekleştirilebilecek. Bunun yabancı kurumsal yatırımcılar tarafından kullanılması beklenebilir. Çünkü onlar bazı durumlarda ağırlıklı ortalama fiyattan al şeklinde ordino gönderebiliyorlar. Bu emri yeni emir tipi eğer ki devreye girerse onlar açısından da kolaylaştırıcı bir adım olacak bu. Ağırlıklı ortalama fiyattan satın almak isteyen yabancı kurumsal yatırımcılar için veya yurt içi kurumsal yatırımcılar için. Yapısı değişen uygulamalar söz konusu. Pazar sınıflaması değişecek. Yeni yapıyla geçişle birlikte Borsa İstanbul, Yıldız Pazar, Ana Pazar, Gelişen İşletmeler Pazarı, Yakın İzletme Pazarı, Kolektif Yatırım Ürünler ve Yapılandırılmış Ürünler Pazarı olmak üzere 5 farklı pazar altında işlem görecek. Onun yanında piyasa öncesi işlem platformu ve nitelikli yatırımcılara işlem platformu olmak üzere farklı yapılanmalarda olacak yeni düzenlemeyle. Seans süreleri pek çok yatırımcı tarafından merak edilen bir konuydu. Yeni yapıda günlük 2 seans uygulamasından ilerleyen dönemde vazgeçilecek. Öğle arası tamamen kalkacak. İlk etapta öğle arası 12.30-13.30 saatleri arasında kısalacak. 21 Eylül itibariyle öğle arası 12.30-13.30 saatleri arasında gerçekleştirilecek. Yeni düzenlemeyle birlikte, yeni düzenlemeye geçişle birlikte fiyat derinlik bilgisi sunumun başında da dikkat çekmiştik. Mevcut durumda 5 kademe olarak verilen birikimli fiyat derinlik sorgusu yeni sistemde 25 kademeye kadar çıkarılacak. Bu broker ekranlarında büyük ihtimalle 25 kademe gözükecek fakat veri yayınında 10 kademe olarak planlanıyor. Bireysel yatırımcıya sağlanması açısından. Uygulamadan kaldırılan bazı özellikler var. Uygulamadan kaldırılan bazı özelliklerden bahsedecek olursak, özel limit fiyatlı emirler ve özel limit değerli emirler yeni sistem, yeni teknolojik altyapıda bulunmadığı için uygulamadan kaldırılacak. Zaten çok fazla kullanılan bir sistem de değildi. Maksimum lot uygulamasına son verilmesi ve maksimum emir değeri sınırı da kaldırılacak. Emir girişlerine miktar alanında uygulanan maksimum lot kontrolüne son verilecek. 3 milyon TL değeri referans alınacak maksimum lot yerine. Özel emirler, genellikle borsa dışında gerçekleştirilen özel emirler yeni yapıda kaldırılacak. Böyle bir uygulama yapılmayacak yeni sistemde. Sonuç ve değerlendirme aşamasına geldiğimizde Borsa İstanbul teknolojik işbirliği ile birlikte gelişmiş bir altyapı, daha hızlı teknolojiler ve daha güvenilir işlem yapabilme avantajına kavuşabilir. Daha iyi bir altyapı Borsa İstanbul'a yabancı kurumsal yatırımcı ilgisini artırabilir Nasdaq markasıyla birlikte.
Temel olarak değişiklikler bu yönde. Sizlerin merak ettiği sorular olması durumunda yönlendirirseniz, kapanış seansı kaçta bitecek diye bir soru olmuş bir yatırımcımız tarafından. Tekrardan seans sürelerine gelelim. Kapanış seansı yine 17.40 itibariyle sonlanacak. Kapanış fiyatından işlemler yine 17.30'da seans kapandıktan sonra 17.35'te yeniden emirler kabul edilecek. Kapanış seansı 17.38'de başlayacak işleme. 17.40 itibariyle de kapanış seansı tamamlanacak. Eski uygulamayla aynı şekilde orada bir değişiklik yok. Yapısı değişen uygulamalar arasında en çok merak edilen konu da buydu. İlk etapta saatler itibariyle gözüken öğle arasının sadece bir saate düşmüş olması diyebiliriz. Basit olarak. Başka bir sorusu olan yatırımcımız var mıdır? Yöneltmesi durumunda bilgim dahilinde yardımcı olmaya çalışırım. Genel itibariyle düzenlemeler bu şekilde. Yeni sistemle birlikte VİOP'la ilgili bir değişiklik olacak mı sorusu soruldu bir katılımcımız tarafından da. Seans saatleri aynı saatlerde devam edecek. Öğle arası sadece bir saate kısalacak. İşlem saatleriyle ilgili bir değişiklik gözükmüyor VİOP tarafında. En azından şu an için. Sanırım başka bir sorusu olan katılımcımız yok. Dilerseniz ben webinarı bu noktada sonlandırmak istiyorum. İlerleyen dönemdeki webinarlarımız için Levent Şube'den Aysun Hanım'la irtibata geçebilirsiniz. Kendisinin numarası 0212 410 0527. Ben kısaca özetlemeye çalıştım yeni değişikliği. 21 Eylül'de başlanacak yeni düzenlemeye. Onun dışında farklı bir sorunuz olması durumunda bize her zaman ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir konu olması durumunda zaten yeni sisteminde neler getireceğini hep birlikte beraber görmüş olacağız. Webinara katıldığınız için teşekkür ediyorum. Farklı bir webinarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.